Arkadaşlar merhaba.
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 PUBG Mobile Türkiye Espor kanalına hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz.
Siz nasıl?
İyiyiz Allah.
Size çok heyecanlı bir oyun hazırladık. Nasıl cezalar?
Berbat.
Güzel.
Fenasal.
<laughs> Güzel mi? Tamam, ilk sana güveneceğiz.
Güzel dediğim yani
En çok dikkatinizi çeken hangisi?
Yani ekmeğe diş macunu mu sıkılır abi ya?
Şu şekerlerin ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
yok.
Bir iki videodan biliyorum.
Onların içinde hem iyi hem kötü tatlar var.
Bu köpek maması mı?
Yani köpek krakeri diyelim.
Tamam.
Yani baharatlı
Dondurma bir tık saçma.
<laughs> Kokoreç yapmışlar dondurmayı.
dondurma var. Baharatlı.
<laughs>
Yani bunu anlamadım. Ben bunu anlamadım sadece.
Oğlum o tuvalet temizlemeyi.
Tamam, ne yapacağız ya?
Tuvalet temizleyi. Tuvaletimizi temizleyi.
Köle.
Buna ne yapacağız yani? Neyse. Tamam.
Bunu da tekliyoruz değil mi?
Onunla da cam sileceksin.
Tamam, basit işler.
Ağda da var.
Adı da var.
A'da bir tık sıkıntı.
Şu sirke değildir inşallah.
İstediğimiz yere yaptırabiliyor muyuz?
Bu sirke.
İstediğiniz yerine yaptırabiliyorsun.
Wasabi de var.
Sarı sirkeli su.
Daha sarı olan.
Yumurta. Iy.
Yumurta güzel bu arada, içilir ya. İçine bir şey katmadıysanız.
Ses açar ses.
Kaç yumurta içip bir şarkı söyledim bize.
Kusarım bu arada içersem.
Yumurta güzel güzel, kötü değil.
Sevmiyorum oğlum, ben yumurta sevmiyorum.
Muz verseniz içerim ben muzlu.
Tamam hemen yapalım sana.
<laughs>
Abime bir waffle hazırlayabilir miyiz direkt?
Ustam ikram ister misin ustam? İkram, ikram.
Hem
Waffle.
İkram.
Soğana galiba içiniz pek ısınmadı.
Soğan.
Soğan kase tek atacak soğana.
<laughs> İkisini de direkt ağzına atabilir miyim?
Soğan. Acı bence. O yüzden hiç yemeyi düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Ceza da çekmeyi düşünmüyorum.
Bu acısız olan, bu acısız.
Allah'ın izniyle.
Bütün cevapları vereceğim diyorsun.
Evet.
IGL'imizden başlayalım istiyorum.
Olur.
Hemen çeviriyorum o zaman.
Hadi.
Bana gelecek gibi hissettim ya.
Dur kanka.
Çevir kanka.
Hakkıyla gelsin geliyorsa.
<laughs> Soruyu çekiyorum hemen. Bir gün <laughs> bir günlüğüne
Bir gün.
bir günlüğüne kadın olsan ne yapardın?
Şimdi cevap vereceğim de yayınlanmaz ki. <laughs>
Yayınlanır oğlum.
Yayınlayabileceğimiz bir şey söyle bize o zaman.
Tüm erkeklerle konuşurdum büyük ihtimal.
Daha ileri gider miydin?
Giderdim.
Ne kadar ileri giderdin?
En fazlası ne oluyorsa olsun bir gün oluyor zaten. Başka da bir şey yok.
<laughs>
Sor.
Bana gelecek sandım.
Antrenman yapıyorum diyerek kaytardın oldu mu? Olduysa ne zaman?
Olmadı ya.
Olmadı diyorsa olmadıdır.
Ya basit soru bu ya.
Olduysa bir veya iki defa yani.
Şansa bakar mısın çocuktaki?
Fenasal şans.
Ne zaman?
Bu zaman değil ya, SUC'ken değil. Beşiktaş'ta falan oynarken.
Kaytarıyordun yani.
Biraz.
O zaman
Vur
Sen çevir.
Bende sıra.
gelsin.
Paşam. Hiç takım arkadaşını bile bile ölüme terk ettin mi? Kimi?
Bile bile.
He.
Ya araba sürerken arkamda ölüyorlar bir bazen. Bile bile terk ettiğim oluyor tabii. Böyle takım full ölmesin diye. Hepsine yapmışımdır büyük ihtimalle. Böyle satıyorum falan. Gidiyorum.
Hayır.
Aha.
Arada.
Bu arada sana yakın kanka bu.
Bir dakika, bir dakika. Kalseye burada.
Sana yakın bu.
Sana yakın kalse.
Aynen kalseye.
Ama burada şimdi jüri lazım bize.
Kanka. Ben tamam oylama yapalım.
Yürü benim.
Oylama kalse diyoruz.
Kalse.
Ben de kendim diyorum.
<laughs> Bana hiç gelmiyor. Çok eğleniyorum şu an.
Hiç gaz çıkarıp koktuğunda <laughs> başka birini suçladın mı? Ve ne zaman?
İnanmadık, biz ceza istiyoruz ya.
Biz inanmıyoruz. İnanmıyoruz biz.
Vallahi pek inandırıcı gelmedi Kalse.
Vallahi yemin edebilirim işte zaten.
Takım arkadaşların da inandırıcı bulunuyor.
Yok o
Doğrudur bu ama konuş yani.
Samimiyet var da. <laughs>
Abi bugün odama girdiler, bana bir anı anlatıyor Akif abi. <laughs>
Sabah bir olay yaşandı, onu atlatamadı arkadaş, çok iyi geldi.
4-5 aydan beri falan olmuyordu.
Oğlum böyle giderse ceza yapmayacağız.
Aha.
İlk defa geldi Hamsi'ye.
Evet, çok heyecanlıyım şu an.
Hiç aldatıldın mı? Yo, hiç aldattın mı?
Aha.
Aldattıysan kimi?
Abo.
Aha
Ceza
Hemen cezaya gitti.
ceza çekti.
çekti.
Oyun sonuna kadar huni tak.
Orada değil o. Pardon.
Ver huniyi.
<laughs>
<laughs> En kolayını çektim bu arada.
Demek ki birini aldatmış.
O anlama gelmiyor. Ben sadece ceza çekmek için yaptım.
Geliyor yani. Aha.
Ben.
Bana geldi bu arada.
Berkin, Berkin.
Berkin'e daha yakın.
Berkin.
Zor.
Hiç yapmaman gereken bir şey yaparken yakalandın mı? Ne?
Ceza ver çabuk, ceza ver.
Oha! Şu diş macunu ye ya.
Oyun sonuna kadar burnuna mandalla dur.
Anne.
Nefes almayacağım yani. Takamıyorum ki.
Acıtır ama o ya.
Kulağıma taksam?
Kulağına taksın ya.
Olur, kulağına tak.
<laughs> Tipe bak.
Taktın deme.
Görüyor musun şunu? Baksana şunu yedirteceğim. Berkin çevir Berkin.
Vur.
Çevir.
Berkin çevir.
Ne oluyorsa olsun ben
Acıyor ya bu arada.
Ona gelecek.
cevaplayacağım.
Böyle bir şey mi var ya?
Hadi.
Kalse kalse.
Yapma be oğlum be abi.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Arkadaşın ya da sevgilinin katlandığın ve bir türlü söylemediğin bir huyu var mı?
Var.
Gıcık oldu.
Ama söyle yazmıyor Allah'tan.
Ceza vereyim mi?
Ama okuma da öyle bir şey.
O zaman ceza alırsın.
Ceza vereyim mi?
O zaman baba risk alıyor. Dur elleme.
Aha.
Vereyim mi? Vereyim mi?
Vur.
Geldi.
Geldi.
Şu diş macunu ye ya.
Geldi.
Şu diş macunu ye ya.
Yumurta gelsin. Yumurta gelsin. Allah'ım ne olur.
Bak oğlum bir şey ya.
Abi ne olur.
Çektin kanka.
Bakayım.
Kanka şunu göster.
Bunu yiyecek, bunu yiyecek, bunu yiyecek, bunu yiyecek.
Abi onu verdi. <laughs> Ekmek arası diş macunu.
Göstersene.
Ananı.
Ekmek. Oh yeah. <laughs>
Yaylaya gidiyorum kadın kız güzel kız.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim.
Abi.
Bak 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 bak.
<laughs>
Abi başka bir şey yapalım.
Ya öyle bir şey mi var abi? Çek
Oo, adamlar
Hadi ya,
ya
boşuna mı
olmaz ya.
ya.
uğraştı bunu ustamla ya?
Oğlum diş macunu lan ağzını al.
Şey ya Kalse,
İkram vallahi ikram.
Lan zaten
hepsini yemene gerek yok.
Bitirir
fırçalıyorsun,
Büyük
bunu tek ısırıkta, bitirir
fırçalıyorsun. Tadı
bir ısırık al ısırık.
bitirir.
güzeldir onun. Bak buradaki en güzel ceza bu, yemin ederim. Yemin ederim ha.
Tek atarsın sen bana.
Oğlum dişini fırçalıyorsun lan, tadı güzel lan.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz?
Oh.
Oh, ustam şifa yapmış bize.
O bol olan, o bol olan ama.
Oh.
Ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun? Aynen öyle.
Vur gelsin.
Hadi.
Abi.
Bakayım nasıl kokuyor?
Berkin.
Mis gibi, mis gibi.
Çöp nerede?
Şurada. Şu çöpü al yanına.
Çöp alabilir miyim?
Ama bir ısıracaksın onu, yutacaksın yani.
Hadi.
Vur gelsin.
Biraz çiğnemem mi gerekiyor?
He ya.
Bana böyle bir şey gelmedi. Fırçalamaya.
Ustam ikram istedin, ikram verdik sana ustam. Beğenmiyorsun.
<laughs>
Tatlımız.
O ne lan?
Büyük büyük.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi neyi büyük? Abi vallahi hiç yesim yok ya.
Oğlum diş macunu yeri olmayan yerden ısırıyor bir de.
Kanka hadi.
Ters ısırığı.
Kanka dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> İçimden gelmiyor ki.
Lan ne diş macunu be oğlum be.
Yiyeceğim diyor adam.
Tamam ye. Ara sıra kaçıyor ağzıma, bir şey olmuyor yani.
Abi altında daha çok var.
Oğlum yutmayacaksın, yutmayacaksın.
Lan hepsini yemeyecek ki ha? Isır. Çiğne biraz.
Ye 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 ye.
Biraz çiğnemeni istiyorlar.
Çiğne.
Oğlum diş macunu tadı güzel güzel.
Gel.
Nasıl tadı?
Yeniyor lan bu.
Dedik ya oğlum.
Nasıl yeniyor kanka, dalga mı geçiyor?
Gel su verelim sana.
Su iç.
Vallahi ağzım sulandı ha.
Şunu içsene, su içsene.
Şu suyu iç ya. İki üç yudum iç tutar.
Şekerli su.
<laughs>
<laughs> Cam sile dökeyim onun içine.
İkram valla.
İkram, şekerli su ikram abicim.
Abi abi. Kulağım acımaya başladı ya.
E-spor dünyasında en gıcık olduğun kişi, ben bunun cevabını biliyorum.
Yalan söylerse söyle direkt.
Yok hayır, bunu cevaplamayacağım, bir şey yap.
Ceza geldi.
Ustama ceza verelim, buyurun.
<laughs> Ne geldi?
Neymiş reis ceza?
Bu ne lan? Bir bütün soğanı elma yer gibi ye.
İşte beklediğimiz ceza geldi.
Aha. Geldi. Hangisini yiyeceğim? <laughs> Niye mor yemiyorsun Estuci?
Hepsini yemem de.
Bir tane ısıracağım.
Büyük bir ısırık.
Sizi tatmin edecek, sizi hadi ya.
Elma gibi yiyeceksin, elma gibi. Hadi abi.
Sizi tatmin edecek şekilde yiyebilirim.
Aa,
Büyük büyük büyük.
Tamam o yeter, o yeter. <laughs>
<laughs> 1,
2.
Hayır kabuğunu yedi, kabuğunu.
2, 2,5, 3, 1, 2.
Çiğnemiyor ki.
Çiğniyor lan, nasıl çiğniyor? 4, 5, tükür artık.
Yalandan çiğnedi bu arada. Ben yok, yalandan çiğnedi onu.
Bayağı çiğnedi bu arada bence. İyi.
Ananı s**.
<laughs>
Üf.
Kime çevirmek istiyorsun?
<clears throat> Bana çiğnedi.
Akif kime gelsin istiyorsun?
Kalseye.
Aa bana geldi sanırım.
Ben de.
Hamsi.
Çorabını çıkardıktan sonra koklar mısın?
Koklamam.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor bu arada.
Koklamam, çorabımı niye koklayayım?
Kokuyor mu diye bakıyorsun.
Çıkarıyorsam kirliye atarım.
Ben inanmadım.
Ben de inanmadım. Yani herkes koklar bence yani. Benimki bazen güzel kokuyor.
Bir odanın camını sil. Tuvalet yok bu arada, cam var, cam silerim.
Tamam al.
Cam sil işte bunlar.
Tamam.
Al benim camdan silsene ya Allah aşkına.
Balkonu sil ya.
Sirkeli su içmekten daha iyidir diye düşünüyorum bunu. Ama çok başarılı olduğum bir iş değil yani. Diş macunu gelmesin, ne gelirse gelsin razıyım kafasındaydım. Razıyım yani buna. Diş macunu berbat çünkü. Kusuyorduk arasını.
Aa köle geldi köle.
Köle geldi, köle geldi.
<laughs>
Köle.
Temizledin mi?
Sildin mi lan?
He.
Köle.
He sildim he.
Köle.
He.
Aha sana.
Bana geldi, bir daha çevireceğim.
İki tık daha fazla.
Sen var ya. Sen var ya.
Bu kişiye sporu bıraksın dediğin kişi var mı? Biri var mı?
Var.
Varsa kim?
Söyle.
Hamsici.
Yok, yok.
Yok kabul etmiyor. Onu kabul etmiyoruz ya.
Hayır oğlum, olmaz
Kabul
Turacı abi ne
oğlum.
etmiyoruz.
ya?
Üçümüz de kabul etmiyoruz.
Türkiye dışında.
Ha.
Girelli.
Ya S ile başlıyor şu an böyle hiçbir lige falan çıkamadı amına.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Tam o zaten.
Biliyorsun değil mi? Anladı bak bu mesela.
Tamam, duyalım o zaman biz de, yoksa ceza.
Bıraksın artık.
Bence sen bir ceza çek, hak ettin sen.
Sen ceza hak ettin ya.
Oğlum söyleseydin bir isim anladın mı?
Allah'ım inşallah yumurta Allah'ım inşallah yumurta.
Bak gelecek cezayı söylüyorum şu. Ya o kadar.
Abi bir şey diyeceğim. Ben hiç bakmadan soruyu cevaplamak istiyorum ya.
Yo bize oyun mu oynuyorsun sen ya?
Aldın artık. Sen de harbi bir yapmayacağım, bir etmeyeceğim.
Abi.
Ya dalga mı geçiyorsun be abi bizle?
Abi her şey çok kötü ya. Her şey çok kötü gerçekten. Ama şunlar kaldı.
Hadi.
Cam sildim he.
Oo, tuzlu suyu baba içer.
Sirkeli veya tuzlu su iç. Hangi sirkeli veya tuzlu suyu hangisini istiyorsunuz?
Baba tuzlu suyu içer.
Ben
Öyle bir şey yok. Ben
Sirke.
sirkele.
seçiyorum. Onu ben seçmiyor muyum abi?
Bu biz seçmiyor muyuz?
Biz mi seçiyoruz?
Takım arkadaşların seçiyor.
Aycel.
Öyle bir şey yok abi.
Sirkele.
Öyle bir şey yok.
Sirke.
Reji
Öyle bir
Aycel sirke diyor.
diyor.
dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Reji diyor.
Aycel sirke diyor. Aycel
Abi
Gel sen iç o zaman.
sirke.
reji diyor.
Gel sen iç o zaman. Gel sen iç o zaman.
Yo yo yo. Sana çıktı,
Sana
Yok ben sen
sana çıktı, sana çıktı,
çıktı lan.
içmeni istiyorum.
sana çıktı, sana çıktı.
Yok.
Köle iç, köle köle köle.
Hayır bir dakika, takım
Sana çıktı, sana çıktı.
Yok.
arkadaşları seçiyor diyor reji.
Ben tuzlu Ya öyle bir şey yok abi.
Ya karışamazsın buna. Hayır
Abi öyle bir şey yok.
Ya sirke, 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 sirke.
Cezayı kim çekiyor?
kural bu, kural bu.
Cezayı kim çekiyor?
Köle köle
Sen çekiyorsun. <laughs>
E tamam sonuç ben seçerim.
köle köle.
Ben tuzlu içeceğim. Taş kağıt makas falan da yok abla ben.
Bir
Gel gel gel.
Gel ben
dakika, reji
Lan
hadi gel.
seçti bir kere.
3 kişilik taş kağıt.
Tamam ben nasıl benle.
Bir dakika, kaçta bitiyor?
3.
3.
Çok fazla ya.
3'te 3'te 3'te.
Tamam.
1-0.
Vur abi, vur abi.
1-1.
1-1.
2-1.
2-2. Bak vur gelsin. Sirkeli su içecek.
Hadi. Hadi.
Abi bence
İç köle.
Hepsini içecek değil mi?
Hepsini içmeyeceğim.
Bir kere de fondip.
Yarısı.
İmkanı yok.
Fondip fondip.
Tamam yarısı yarısı yarısı.
oğlum sirke su güzel güzel.
Dalga mı geçiyorsun kanka? Sen niye her
Evet oğlum.
Sağlıklı.
şeyi güzel diyorsun? Bir şey ceza çekmiyorsun tabii.
Oğlum güzel la güzel.
Güzel güzel diyorsun.
Lan güzel güzel.
Köle iç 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 iç.
İç iç iç.
Göm gitsin ya. Afiyet bal şeker oh.
Gusto.
Bunun hepsini içemezmiş bu arada ya.
Yüze bak yüze bak.
İmkanı yok bu arada. Bunun sirke harici başka bir şey olabilir mi bunun içinde?
Çocuğun eti benzi attı.
<laughs>
<laughs> Şifa şifa.
Hoşuna gitti şimdi, doğru söyle.
Son soru mu?
Aa, son soru geldi.
Gel buraya. Ver lan ona.
Son soru musun be?
Kokusunu sevdiğin en garip şey ne?
Sen değilsin.
Parfüm marfüm diyemiyorsun.
Kokusunu en sevdiğim şey. Kokusunu en sevdiğim kendi parfümüm.
Parfüm yok abi. Kokusu en garip şey diyor. Garip, garip, garip.
En çok hoşuma giden garip mi? En garip koku.
Garip diyor sana. Evet.
Kalitenin kokusu bu arada.
La en sevdiğin diyorsun. Daha demin sevmedim dedin.
Bu nasıl bir soru abi? En sevdiğin garip koku ne ya?
Forrest, oyuncu değişikliği.
En sevdiğin garip koku Kayseri kokusu mu?
Yok diye sevmiyorum onun kokusunu.
En sevdiğin garip koku hangisi mesela?
Şey ya, kendi yastığınıza kendi kokunu siner ya.
Ayak
O biraz garip ama hoşuma gidiyor yani kendi kokum.
ayak cips ayak cips kokusu.
Kendi bu yastığıma sinen kokum hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Oğlum en kötüleri kaldı ya.
Nasıl, eğlendiniz mi?
Fena.
Keyifli miydi?
Fena değildi yani.
Güzeldi.
En çok cezayı ben çektim zaten.
Ne alakası var ya?
<laughs>
Ben çok eğlendim. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de eğlenmişsinizdir büyük ihtimalle.
İzlemeyi, yorum atmayı,
Kolaydı yani benim açımdan.
Beğenmeyi
Kalse'ye yorum atmayı unutmayın.
ve bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.